Herkese merhabalar dostlar, ben Şahin. Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda fiyatına kıyasla ciddi ciddi kaliteli bir sensör ve dolu dolu da kutu içeriğiyle gelen kablosuz oyuncu faresi Pusat Reflex Ultra'yı inceliyoruz. Bunun bir de Pro sürümü var. İkisinin arasında boyut ve işte ergonomi farkı var tabii ki. İkisi de ergonomik bu arada ama bu daha küçük elliler için, bu da benim gibi iri elliler için üretilmiş bir fare. Bunu kutusundan beraber çıkartacağız. Ben bir süredir bu Ultra modelini kullanıyorum. Deneyimlerimi size aktaracağım. Artılarını, eksilerini dilim döndüğünce anlatacağım. Ama önce bu fareler konusunda anlaşmamız gereken bir konu var. Ona değineyim önce bir. Şimdi iş oyuncu farelerine geldiğinde bu işin ucu bucağı yok biliyorsunuz dostlar. Çok fazla tartışma konusu var aslında. Ancak videonun en başında anlaşmamız gereken konu şu. Eğer sizin için bir fare sadece fare ise, yani şunu demeye çalışıyorum. Farenin ergonomisidir, ağırlığıdır, bağlantı hızıdır, tıklama ve batarya ömürleridir çok önemli değilse, işte sensörüdür, tıklama switchlerinin dayanıklılığıdır falan önemli değilse bence artık olmalı. Hele ki kendinizi sağlam bir P C oyuncusu olarak tanımlandırıyorsanız, öyle konumlandırıyorsanız kesinlikle olmalı. Çünkü bu detaylar özellikle rekabetçi oyunların verdiği hazzı doğrudan etkiliyor. Sonuçta elimizle verdiğimiz komutları reflekslerimiz kadar hızlı bir şekilde ve mümkün olduğunca kesintisiz ve doğru bir şekilde bilgisayara aktarmaktan sorumlu bir cihazdan söz ediyoruz burada. Yani önemli. Yani P C'de ben sağlam Valorant, C S iki oynamak istiyorum diyorsanız fare ciddi şekilde sürece etki ediyor artık. Elimdeki fareyi incelerken aynı zamanda konuya yabancı olanlarınız varsa işinize yarayacak iyi bir gaming mouse seçmenizi sağlayacak faydalı bilgiler de sunmaya çalışacağım size. Ama unutmayın, önemli olan böyle pro oyuncu olmak falan değil. Önemli olan oynadığın oyundan zevk almak abicim. Ben buna inanıyorum. Pusat Reflex Ultra bu videoyu yayınladığımız tarih itibarıyla iki bin T L'lik bir fiyatla satılıyor. Bu oldukça rekabetçi bir fiyat çünkü aynı kutu içeriğine, daha da önemlisi aynı sensöre sahip oyuncu farelerinin fiyatları dört bin beş yüzden başlayıp yedi bin sekiz bin T L'ye kadar çıkıyor yani. Ben bu videoya hazırlanırken büyük versiyon olan Reflex Ultra'yı kullandım. Ancak Monster bize ürünün gördüğünüz gibi küçük versiyonu olan Pro versiyonunu da gönderdi. Şimdi gelin bir Reflex Pro'nun kutu açılışını birlikte yapalım. Hem içeriğini siz de görmüş olun. Zira beyaz olanla birebir içeriğe sahip ikisi de. Sadece boyut ve ağırlıkta biraz farklılıkları var aralarında. Hazırsanız başlayalım artık. Bu arada oldukça sağlam bir kutuyla geliyor. Bilmeyenler için Monster bu Pusat serisi oyuncu ekipmanlarını güncelledi arkadaşlar. Artık yeni oyuncu ekipmanları var bu serinin içerisinde ve yeni ürünlerin tamamı gerçekten fiyatlarına kıyasla sektördeki en iyi ürünler diyebilirim şu an. Yani fiyat performans demek istemiyorum. Çünkü fiyat performansta bir noktada ürünlerin bir kenarı köşesi eksik kalıyor. Yani bir taraf kaliteli oluyor, bir taraf kalitesiz oluyor falan. Ama bu ürünlerde pek öyle bir durum söz konusu değil. Dışarıdaki şu küçük karton kutuyu çıkardığınız zaman, küçük dedim, ince ve hafif olması lazım. Geriye bir hard case'imiz kalıyor. Bu hard case'te mouse'u kullanmadığınız zamanlarda ürünü korumak için bence çok başarılı, dayanıklı bir kutusu var.
Oldukça sağlam. Manyetikle oturuyor ve kapanıyor. Kutuyu açar açmaz iki tane poşetli ürün bizi karşılıyor. Bu mouse'un şarj istasyonu dostlar. Kullanmadığınız zamanlarda şu an önümde gördüğünüz Reflex Ultra'da olduğu gibi böyle R G B ışıklı mışıklı kapatıp tonlarını değiştirebildiğiniz ve fareyi boştayken sürekli şarj eden bir şarj istasyonu. İkinci de tahmin edeceğiniz üzere faremizin kendisi. Bu Pro modeli biraz daha küçük elli insanlar için. Hatta farkını size şöyle göstermek istiyorum. İçerisinden çıkan yeşil kutuyu da açtığımızda güzel şeyler karşılıyor bizi. Bir kullanım kılavuzu. Görenler gördü ne olduğunu. Griplerin kendisi çıkıyor. Farenin üzerine yapıştırıp daha konforlu hale getirebiliyoruz. Böyle pro gamerlar ya da pro gamer olmaya çalışanlar, oyunlara iyice merak salanlar, farelerle ilgilenenler bunların ne işe yaradığını çok iyi bilirler. Bir set gripimiz çıkıyor ve bir de şurada gördüğünüz gibi skatezler çıkıyor. Bunların ne olduğuna birazdan geleceğim. Hatta uygulayacağız birlikte. Bu da fareyi bilgisayara ya da istasyonu bilgisayara bağlamak için kullanacağımız tip A'dan tip C'ye kaliteli bir U S B kablosu. Sadece bir örgü kablo olmasını beklerdim burada. Evet, olayımız bu dostlar. Bir kutu içeriğini görüyorsunuz şu anda Reflex Pro'nun. Ultra'da beyaz olan da aynı kutu içeriğine sahip ve her iki model içinde siyah ve beyaz olmak üzere iki farklı renk seçeneği var. Tasarım açısından bu fareler birbirlerine çok yakınlar. Şöyle göstereyim. Bunun daha büyük elli kullanıcılar için, bunun da biraz daha küçük elli kullanıcılar için olduğunu söylemiştim. Burada neredeyse işte bu D P I ayar tuşuna, sağ ve sol tıka, ortadaki tekerleğe kadar aynı olduğunu görüyoruz. Bir baş parmağımızı yasladığımız sol tarafta ufak tefek farkları ortaya çıkıyor. Ultra modelinde baş parmağı destekleyen bir çıkıntı bulunurken burada baş parmak desteği için herhangi bir çıkıntı yok. Ve fare genel anlamıyla çok daha sade ve birazcık daha ufak gözüküyor arkadaşlar. Arkasını döndürdüğümüzde, hatta yeni açtığımız farenin de şu skatezlerini koruyan bandını kaldırayım. Şunları da sökelim. Burada ufak ufak skatez korumaları var. Bunlar bayağı önemli detaylar bu arada arkadaşlar. Skatezlere de geleceğim birazdan. Gördüğünüz gibi buradaki butonların dizilimi de işte skatezlerin konumlanması da aynı. Sadece üst skatezlerde ve bu parmak desteğinin olduğu bölümde bir skatez eksiğimiz var burada ama genel olarak bu şekilde diyebilirim. Yani arka tasarımları, ön tasarımları, U S B kablo girişleri, bağlantıları, switchleri genel olarak aynı ürün ama konfor açısından küçüğü de tercih edebilirsiniz el boyutunuza göre. Şöyle bir kurayım. Işıklı halini de görelim birlikte. Buradan çıkan U S B kablosunun tip A bölümünü buraya takabilirsiniz. Yani bilgisayara takabilirsiniz. Tip C ucunu da istasyonun önündeki şu tip C giriş noktasına takabilirsiniz. Ha yoktur elinizde tip C kablo. Buradan normal U S B ile de aynı şekilde istasyonu takabiliyorsunuz. İkisi de aynı işleve yarıyor. Kablonuz yoktur. Bunu kaybetmişsinizdir. Monster burada onu da düşünmüş dostlar. Bunu taktığımızda kenarlarındaki L E D ışıkların yandığını görüyoruz. Ve hemen sonra farenin arkasını çeviriyoruz. Burada bir tane Bluetooth alıcımız var. Ben onu önceki modelde de biraz zorlandım çıkartırken. Şöyle koyalım ve kapağımızı takalım ki kaybolmasın. Bu alıcıyı da istasyonun kendisine takıyoruz. Yani bu ne işe yarıyor?
Taktığınızda, ben şu an laptopta gösteriyorum tabii size ama kasanız biraz uzaktır. Masanın altındadır. Oyuncu farelerinde biliyorsunuz bu alıcının yakın olması fareye çok önemli. Kablosuz oyuncu faresi kullanırken işinize yarıyor. En azından frekans kaybını önlüyor. Bunu masanın üstüne koyuyorsunuz ki zaten aslında bir şarj istasyonuna dönüştüğü için görüntüyü bu şekilde tamamlıyor. Normal şartlarda kontrolcüyü, yani bu switch'i taktığınız anda, alıcıyı taktığınız anda ya da vericiyi taktığınız anda farenin bilgisayara bağlanması gerekiyor. Koyduğunuzda da şarj moduna geçiyor ve bu farede de kenarlarında iki tane L E D şerit detayı olduğunu görüyoruz. Ultra'da da şöyle, hatta şöyle göstereyim. Burada makrolarda ya da ileri geri kliklerde bir ışık detayı olduğunu görüyoruz. Bir de logonun kendisinde. Her ikisinde de logo aydınlanıyor. Yani birbirlerini tamamlayan ürünler dostlar. Her iki üründe de ışıklandırma ayrıntılarını değiştirebiliyorsunuz. Mouse'larda şuradaki ışıklandırma butonuyla R G B modlarını değiştirebiliyorsunuz. İstasyonlarda da yine aynı şekilde alttaki butonla ışıklandırma seçenekleri arasında dolaşabiliyorsunuz ya da tamamen kapatabiliyorsunuz. Her iki farenin de altı tuşlu bir yapısı var. İçerisinde işte makro, D P I, sağ sol ve orta klik butonları dahil olmak üzere toplamda altı tuşlu yapısı var her iki farenin de. Beyaz renkli Reflex Ultra modelinin ağırlığı doksan üç gram, siyah renkli Reflex Pro modelinin ağırlığı da seksen yedi gram arkadaşlar. İki farede de ellerin temas ettiği noktalar P B T, yani yüksek kaliteli plastikten üretilmiş dostlar. Bu malzeme aynı zamanda kaliteli mekanik klavyelerin tuşlarında da kullanılıyor. Elle temas eden böyle yüzeylerde hafif pürüzler hissediyorsunuz ve o dokuyu, o tokluğu hissediyorsunuz hem klavyelerde hem farelerde tıkladığınız zaman. Aynı zamanda tabii ki o pürüzlü yapısı sayesinde de ellerinizin kaymasını engelliyor bu malzeme. Ekstra olarak bu ellerin temas ettiği bölgelerde de pürüzlü moleküler boya tekniği kullanılmış. Bu özellikle Reflex Pro'nun siyah versiyonunda oldukça net bir şekilde belli oluyor. Dokunduğunuzda kadifemsi bir doku kumaş hissiyatı veriyor size. Gayet başarılı diyebilirim o açıdan. Şöyle bir klik seslerini de duyalım bence iki farenin. Bak bu Reflex Pro. Sağ tık, sol tık, orta tık. Bunlar da makrolar. Bu da Ultra'nın. Sağ tık, sol tık, orta tık. Bunlar da makro. Yanlar aynı geliyor kulağa. Ama bunlar biraz daha tok. Özellikle sağ tık biraz daha tok bir sese sahip. Malzeme, boyutla ilgili, tasarımla ilgili o ufak tefek ton farkları olacaktır tabii. Skatezlere geleceğim. Skatez dediğimiz şey oyuncu fareleri için çok önemli arkadaşlar. Bu normalde çok uygun fiyatlı ucuz farelerde bu yüzeyler gövdeye bütün olur ama oyuncu farelerinde bu skatezler, aranızda mutlaka bu işin delisi vardır. Fare modifiye edenler vardır. Şöyle yedekleriyle beraber göstereyim. Bakın şu ortadaki sensör altındaki ve üstündeki bölgede, altlarda, köşelerde ve üstte bir bütün olarak skatezleri görüyoruz. Bunları çıkartıp yerine bunları takabiliyorsunuz.
eskidikleri zaman bu yüzeyler ve bunlar yüzde yüz P F T E ya da işte böyle halk arasında bildiğimiz adıyla da teflon malzemeden üretilir ve çok üst seviye kaliteli plastik ürünlerdir. Hafif yumuşak olurlar ve farenin kaliteli bir mousepad üzerinde, eğer kaliteli bir mousepad kullanıyorsanız daha iyi kaymasını sağlarlar. Bu da aslında kağıt üzerindeki D P I'ya yakın değerler vermesini kolaylaştırıyor farenin. En azından eldeki refleksleri hızlıca, artık o milisaniyelerin bile önemli olduğu işte e-spor müsabakalarında falan da çokça kullanılır özelleştirilmiş skatezler. Gripler de zaten bilenleriniz vardır. Burada Ultra modelinin üstünde var. Bunda yok mesela. Aynı renkteler. Ne kadar belli oluyor ama bir doku farkı var. Bunları ben buraya yapıştırdım. Bu da tutuş hissiyatını ve işte tutunmayı arttıran önemli parçalar. Yine oyuncular için önemli. Hatta ben yapamıyorum asla. O kadar gamer pro falan değilim ama şu hareketle birden fazla klik yapmanıza da müsaade eden ekipmanlardır bunlar. Bazı e-spor müsabakalarında da yasaklı olur. Ben şunları da hızlıca bir yapıştırayım. Gripli gripsiz halinde görmüş olalım. Bunları da yapıştırmak son derece kolay bu arada dostlar. Bu arada gripler biraz yumuşak, böyle nasıl diyeyim, kaliteli ajandaların dokusu olur ya, onlara benziyor. Mesela sol tarafa serçe parmağın temas ettiği yere taktım. Bu baş parmağın temas ettiği yer için. Tabii bunları söküp takarken dikkatli olmak lazım. İki tarafa da uyguladım. Sağ klik, sol klik uygulayalım. Bu sağ kliğimiz. Bu kesimleri de hoş. Fareye tam uyumlu. Yani butonun üzerini tam kaplayacak şekilde bu fare için kesilmiş gripler. Normalde bunları ayrı satın alsanız işte belli bir bölgeyi kaplayacak kadar üretiliyor. Bayağı bir hava kattı fareye, baksana. <laughs> Butonlara taktım. Deri kaplama gibi duruyor.
Evet.
Ve keşke bunu kullansaydım ben ultra yerine. Şu an daha rahat etti elim. Biraz büyük normalde ama yani şöyle bir fark var. Benim elim buna uyumlu. Görüyorsunuz nasıl doldurduğunu. Tabii ki de çok daha rahat da bunu yeni kaplayınca bir canım çekti. Yalan söyleyeyim. Bu da böyle daha küçük eller için ki zaten benim elim büyük olduğu için anlaşılıyor. Yutuyorum fareyi. Serçe parmağım çok sarkıyor vesaire vesaire. Bunlar oyun için önemli arkadaşlar. Çok uzatmayalım. Farenin incelemesiyle devam edelim. Çünkü size aktarmak istediğim bazı deneyimlerim olacak. Gelelim bir oyuncu faresinin en önemli teknik detayına dostlar. İlki hemen alttaki şurada gördüğünüz şu sensör. Diğeri de tıkladığımızda çalışan switchler, anahtarlar. Bir farenin oyunlarda avantaj sağlaması için zemini okuyup imleci hareket ettirmenizi sağlayan sensörün çok yüksek hızla çalışması gerekiyor. Ne kadar hızlıysa zemini o kadar hızlı tarıyor. İmleci de o kadar yumuşak ve hassas hareket ettirebiliyoruz ekranda. Bu da aynı zamanda çok geniş D P I aralığı anlamına geliyor. Hatta açılımı inç başına nokta demek. Bunu anlaşılır kılmak için şöyle bir örnek vereyim size. Fareyi bir kalem gibi düşünürsek eğer, o kalemle birim zamanda bir zemine bıraktığımız nokta sayısı aslında D P I demek. Bir bakıma sensörün çözünürlüğünü ifade ediyor. Yani ne kadar yüksekse o kadar çok nokta bırakabiliyoruz o kalemle. Görüntü de o kadar netleşiyor, anlam kazanıyor. Aynı şey görsellerde inç başına piksel olarak da ifade ediliyor mesela. İnç başına nokta, yani piksel arttıkça görüntünün kalitesi artıyor. Oyuncu farelerinde de bu teknolojiyi fare imlecinin hareketini hızlandırıp yavaşlatmak, daha doğrusu hassasiyetini ayarlamak için kullanabiliyoruz. İşte D P I'nin yüksek olması da sensörün kalitesine bağlı bir durum ve farenin fiyatını doğrudan Etki eden şey de bu aslında dostlar. Yani burada bir kırmızı ışık görüyoruz ama her şey onunla sınırlı değil. O kırmızı ışığı yayan sensörün ne kadar kaliteli olduğu çok önemli özetle. Bu Pusat Reflex Ultra'daki ve Pro'daki sensör PixArt P A V otuz üç otuz beş adıyla geçiyor ve aynı sensöre sahip olan diğer farelerin fiyatları oldukça yüksek seviyede. Maksimum on altı bin D P I'ye kadar ayarlanabilir hassasiyet sunuyor. Ayrıca dört yüz I P S tarama hızı var ki oyunlarda akıcılık için üç yüz ve üzeri I P S tavsiye edilir. Sensörün etkilediği son konu da hareket hızının doğru şekilde oyuna aktarılması. Diyelim ki aniden karakteri arkaya döndüreceksiniz. Şöyle bir hareket yapacaksınız. Burada farenin maksimum okunabilen hareket hızı düşükse o kadar yavaş hareket edersiniz. Yani oyuna aktaramazsınız bunu. İyi bir mousepad üzerinde de fare kayar, taş kayar, ne koysanız kayar ama bu hareketin ne kadarının bilgisayara aktarılabildiği soru işareti. Bunun için de farenin maksimum okunabilen hareket hızı değeri yüksek olmalı ve bunu da aslında havacılıktan bildiğimiz kuvvet birimi olan G ile ölçülüyor sektörde. Pusat Reflex Ultra ve Pro'daki sensör maksimum kırk G gücündeki hareketlerimizi bilgisayara aktarabiliyor. Bence çok iyi bir değer. Özellikle rekabetçi F P S oyunları için çok verimli. Rekabetçi olmayan third person oyunlar için de daha akıcı hale getiriyor bize her şeyi, ekranda gördüğümüz aksiyonları. Yani aniden şöyle karakteri sağa sola döndürdüğünüz zaman o hızı gerçekten hissediyorsunuz arkadaşlar. Switch'lerin diğer bir önemli konu olduğunu belirtmiştim iyi bir fare için. Çünkü farenin ömrüne doğrudan etki ediyor switchler. Mesela LoL oynayanlar bilir. Sürekli ekrana tıklarız, boşluklara tıklarız oyun sırasında. Fare dandikse o switchler çabuk bozulur. Pusat Reflex Ultra'da altmış milyon tıklama ömrü sunan Kailh G M dört nokta sıfır switchler kullanılmış. Şöyle söyleyeyim, custom oyuncu mouse'ları yapmak için ayrıca satın alınabilen switchlerle birlikte geliyor bu fare. Bu switchlerin ikilisi bin T L civarında bir fiyata sahip piyasada. E fare zaten iki bin lira. Yani gayet başarılı bir ürün. Tabi bağlantı hızımız da çok önemli dostlar. iki nokta dört gigahertz hızında bir kablosuz alıcı ile birlikte geliyor Pusat Reflex Ultra ve Pro. Şarj istasyonu üzerindeki U S B ile bağlarsanız kasanız masa altında ya da biraz uzakta olsa bile bu sinyal kaybını minimuma indirmiş oluyorsunuz böylece. Şarj istasyonu demişken tek dolumla farenin yetmiş saat kullanım ömrü sunduğunu da hatırlatayım ki zaten bilgisayar başında değilken istasyona koyunca şarj olacağı için farenin kendisi şarj bitme sorunlarıyla karşılaşmayacaksınız ve pilsiz bir fare tabii ki anlayacağınız üzere. Ayrıca fareye özel sürücüyü Windows bilgisayarınızda da indirip R G B aydınlatmasından makro ayarlarına kadar her şeyi özelleştirmeniz mümkün. Ben bu uygulamanın biraz daha iyi tasarıma sahip olması gerektiğini düşünüyorum hala. Buradan Monster yetkililerine de selamlarımızı gönderelim. Onlar da bu geri bildirimi umarım değerlendirmeye alırlar. Evet dostlar, fiyatına kıyasla oyuncu faresinden beklediğimiz her şeyi misliyle sunan bir ürünü Pusat Reflex Ultra ve Pusat Reflex Pro'yu inceledik bu videoda. Siz olabildiğince deneyimlerimi aktarmaya çalıştım. Merak edenler alttaki bağlantılardan hem farelerin Detaylı sayfalarına göz atabilirler. Hem de Monster Notebook'un bu fare gibi gerçekten kalitesine göre çok uygun fiyatlı ürünlerine, diğer Pusat serisi ürünlere bakabilirler. Hatta ürün hakkında merak ettiklerinizi, farklı konular varsa her şeyi alttaki chat bölümünden gerçek müşteri temsilcilerine sorabilirsiniz. Bunun için ürünü satın almanıza kesinlikle gerek yok. Videoyu da sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir başka Webtekno Plus videosunda görüşene dek hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.